Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünü kutlamak için ve aziz şehitlerimizi anmak için toplanmış bulunmaktayız. Anadolu'nun bağrından kopup gelen nice ana kuzularının toprağa, toprağa düşüp göğe yükseldiği, adeta bayraklaştığı yerdir Çanakkale. Allah'ı arzu edip akşama kavuşan Yahya Çavuşların kahramanca savaştığı yerdir Çanakkale. Osmanlı savaşa girdiğinde Türkleri tarih sahnesinden silinceye kadar, yok edinceye kadar ülkelerinden toplayıp getirdikleri binlerce askerle bundan yüz bir yıl önce
Duyduk duymadık demeyin. Çanakkale'de savaş başlamış olup Kırkağaç'taki tüm yiğit erler savaşa alınacaktır. Duyduk duymadık demeyin.
Ben de Çanakkale cepheye gideceğim. Hadi eyvallah. Şerifem, al şu on misli. Ben Çanakkale'ye cepheye gideceğim. Bana bol bol dua etmeyi unutma.
Nerede? Geçim sıkıntısı, yokluk, Kuvayi Milliye. Çocukluğumuz hep ekmek peşinde sıkıntıyla geçti. Ama anam her nereye giderse gitsin, her sokağa çıkışta yanıma gelip anam babamı beklediği durdu. Büyüdüm, dükkan açtım. Her seferinde yine anam gelip dükkanıma, oğlum baban gelirse beni çağırmayı unutma diye tembihledi. Zaman geçti, anacığım yaşlandı. Zamanı geldi, ölüm döşeğinde bizimle helalleşti.
Artık en yolcu bırak.
Kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top indiremez.
Duyduk, duymadık demeyin.
Düşman gelmiş, Çanakkale'ye dayanmış. Gün bugündür. Memleketin birliği, dirliği, vatanın selameti için bu fermanı duyan herkes gelip adını komutana yazdıra.
Ekin biçiyorduk. Haberi duyunca düşüverdi orak elimden. Doyamadığım karım, bir çocuk, bir de yolda. Kim bakardı onlara?
Ben Taşlık köyünden İsmail Hakkı. Emrindeyiz kumandanım.
Kalpaklar geliş gelir, bıyıklar şendir. Yaşadılar hep birlikte ateşi, ihaneti.